Hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün niyetim aslında bizi biraz daha özgürleştirecek bir alana davet edilmek. Kendimizi o alana çapalayabilmek, ana getirmek. Bizi andan en çok ne koparıyor? Bizi andan en çok kurduğumuz, kanca atılmış, enerjitik olarak dolanmış ilişkiler geride tutuyor. Ana gelmemizi engelliyor. Çünkü aslında insan ilişkilenerek öğreniyor. En büyük öğrenme yolumuz, yolculuğumuzun içerisinde en büyük öğrenme yollarımızdan biri bence. İlişkilenme ve ilişkinin içerisinde kendi gerçekliklerimizi, zorluklarımızı, karmaşıklıklarımızı karşıda görmek, onunla yüzleşmek, onunla tanış olmak, o hislerle bütünleşerek, bazen dışlayarak, bazen onlarla kavga ederek, bazen onları içimize sarıp sarmalayarak, sımsıkı sarılarak deneyimlediğimiz bir yolculuk. Ve bu yolculuğun içerisinde tabii ki bazılarının adlandırdığı gibi işte ikiz alev, işte ruh eşi, karmik bağlantı, karmik ilişki, geçmiş yaşam bağlantılı ilişkiler gibi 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 bir sürü isimler, bir sürü dallanıp budaklanan alanlar var. Hani dilerseniz bunlar üzerine konuşabiliriz yine ama benim bugünkü odağım bunların dallanıp budaklanmasından öte bunların merkezlenip aslında bana ağırlık yapan noktası her nereden geliyorsa bunun temizlenmesi üzerine bir bağ çözülümü, bir boşanma yaratma. Bu çalışmanın adı ruhsal boşanma tekniği. Bu ruhsal boşanma tekniğinde ruhsal olarak bağlantı kurduğumuz ve kendimizi evli hissettiğimiz birileri olabiliyor. Bunu kas testiyle genelde görebiliyoruz. Biriyle evli olup olmadığınızı ruhsal olarak. Bu sizin anneniz, babanız, kardeşiniz bile olabilir. Husumet hissettiğiniz, uzun zamandır görüşmediğiniz toksik bir ilişkiniz olabilir. Bir düşmanınız olabilir. <laughs> Bilmiyorum, hani herkesin algısı farklı. Bence hani herkes birbirine bir hizmet için burada. O yüzden hani düşman algısı çok yakın gelmiyor bana ama hani sizi zorlayan, toksik hissettiren birilerinin de aslında hayatınızda ruhsal olarak bağlı olduğunuz birini temsil etmesi muhtemel olabilir. Bu yüzden hani kas testi yapmanız ve kas testi üzerinden gitmeniz de önerilebilir bu çalışmayı yapmak adına. Ben şöyle yapıyorum, yani açıkçası kendi iç sesime bakıyorum. Kas testi yapmasam da diyorum ki bu kişiye böyle bir enerjitik akış oluyor. Gerçekten burada bir şey var galiba. Hadi bu uygulamayı bir yapayım, bir sonuçlarına bakayım. Aramızdaki ilişki nasıl değişiyor?
Bu ruhsal boşanmayı sağlamadığımızda yeni ilişkiler kurmamız engellenebiliyor. Hayatımızın içerisinde iki kişilik hayat yaşama hisleri artabiliyor. Dolayısıyla bu dinamiği temizlemek, arındırmanın, boşaltmanın, o yarattığımız boşluk ve arınma hissiyle beraber yeniye yer açmanın çok daha kolay olduğu bir alanı sunuyor. Kas testi nasıl yapılır? Bir de ondan bahsedeceğim. Eğer kasla bakmak istiyorsanız. Birkaç yolu var aslında. Ben genelde şey tercih ediyorum, parmağımı kullanmayı tercih ediyorum. Baş parmağımla işaret parmağımı birleştiriyorum ve sabit tutuyorum. Diğer işaret parmağımla, bunu diğer elle de yapabilirsiniz aynı şekilde. Ama ben hani baskın elimi açacak olarak kullanıyorum. Güçlü bir şekilde tutuyorum ama tabii ki bu şey değil, böyle kas katı bir tutuş değil. Evet, hayır diye kontrol ediyorum. Evet, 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 hayır, hayır, hayır. Şimdi hayır dediğimde genelde çok daha hafif bir şekilde parmaklarım rahatlıyor ve açılıyor. Kas sistemi kinesiyolojik olarak bir şeyi beden onaylamadığında güçsüzleşiyor. Bir şeyi onayladığında güçleniyor. Dolayısıyla herkesin hani güçlenme ve güçsüzleşme tarzı ve yoğunluğu farklı olabilir. Dolayısıyla hani şeyi önemsemek lazım burada. Ya benim işte çok sert hissediyorum. İkisinde de hayır gibi geliyor. Bol bol su içmeyi deneyebilirsiniz. Elektromanyetik alanınızı dengelemek adına enerji alanınızı şöyle bir kapatmak iyi gelebilir. Ama çoğunlukla bu çalışır. Evet de sabit, hayır da rahat bir şekilde açılır parmaklar. Başka türlüsü oluyorsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Onunla ilgili belki bir şey, içerik sunabilirim size. Neyse, burayı çok uzun tutmuyorum. Burada kas testinin içerisinde ben soruyorum mesela. Evet, evet, evet dedim ve elim kapalı bir şekilde duruyor. Sabit. Diğer parmağıma direniyor. Tamam. Sağlamamı yaptım. Diyelim ki uyduruyorum. Ben Ahmet'le evliyim. Ruhsal olarak birlikteyim. Hayır. Okey. Velev ki ben şu anda prova gibi yapıyorum. İşte Ayşe ile evliyim. Ruhsal olarak evliyim. Aa, evet çıkıyor. O zaman bakıyorum ki diyorum hayatımdaki şu kişiyi yazayım, not alayım. Bu kişiyle bir ruhsal boşanma yapalım. Böyle kendi listenize çıkarın. Daha önce ilişkileriniz olmuş olabilir. Daha önce birileriyle sonuçta birlikteliğiniz olabilir. Hiç birlikteliğiniz olmamıştır, sadece flörtleşmişsinizdir. Bilemiyorum. Ama sizde iz bıraktığını hissettiğiniz herkesi yazın. Ve bunları tek tek test edin. Evli olduğunuzu söyleyen kişileri, kas testinin evli olduğunuzu söyleyen kişileri not alın ve o not üzerinden şimdi yaptıracağım çalışmayı uygulatın. Uygulayın. Uygulatın. <laughs> Birlikte bir Theta Healing çalışması yapacağız. Theta Healing, Theta frekansına çıkarak içsel görümüzü Theta frekansına yüksek benliğimize bağladığımız yer. Yaratıcının, 7. seviyenin her şeyin bir olduğu yere gidip oradan belli komutları verip yüksek bir frekansta komutlarla bazı enerjileri değiştirdiğimiz bir çalışma. Hazırsanız birlikte yapalım. Hadi. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes al. Nefes ağızdan rahatça ver. Karnın rahat, ayakların, tabanların yerden destek alıyor. Omurga rahat ve dik. Şimdi ayakların altından, dünyanın merkezinden çıkmış olan bir enerjinin ayakların altından girip ayak tabanlarından diz kapaklarına, kuyruk sokumundan tüm 7 çakranı, kök çakran, cinsel çakran, solar plexus 3. çakran, göbek bölgenden yükseliyor enerji, kalp bölgeni geçiyor, boğaz çakrandan ilerliyor, alın çakrandan tepe çakrana ve oradan bir ışık hüzmesi, bir ışık tüpü gibi yükseldiğini hayal etmeye başla. Sanki bir parçan, bir kimliğin yükselmeye devam ediyor gökyüzünde. Yükseliyorsun, yükseliyorsun, yükseliyorsun. Gökyüzünde, dünyanın dışına, atmosferin ötesine, yıldızların ötesine yükseldiğini hayal et. Dünyanın küçüldüğünü, yok olduğunu, yıldızların arasında kaybolup gittiğini, yükseldiğini, karanlık evrenin içine girdiğini ve evrenin ötesinde şimdi bir sürü ışık hüzmeleri görmeye başladığını hisset. Yükselerek, dikey yükselişte devam ediyorsun. Ve şimdi bembeyaz ışıklar saçan bir katmanın içinden yüksel. Bembeyaz bir ışık katmanı daha var. Böyle bir sürü beyaz ışık perdesinin içinden geçiyormuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Yükseldikçe böyle bir altın rengi bir ışık. Altın rengi hüzmeler veren bir ışığın içinden geçiyorsun. Onun içerisinden de yükselmeye devam ediyorsun ve şimdi jölemsi, gökkuşağı renklerini barındıran bir yoğun su gibi bir şeyin içinden geçmen gerekiyor. Bir boyut bu. Yasalar boyutu. Bunun içerisinden geçerken enerji alanına bu bulaşmaları hisset. Jölemsi bulaşmaları hisset. Bu enerjinin içinden de geçip gittikten sonra yükselmeye devam et. Pembe, mavi, etrafta bazı bulutlar görebilirsin. Sonrasında yükselip bir kapının içinden giriyorsun. Bu kapıdan girdiğinde her yer bembeyaz. Bembeyaz, saf yaratıcının sevgi enerjisi. Bu ışıl ışıl her şeyi bütünleyen enerjinin içinde kalmaya devam et.
Ve o enerjiden biraz enerji alanına çektiğini hisset. Bir magnet gibi, bir magnetsin sen. Evrensel bir pil, manyetik alansın. Çek neye ihtiyacın varsa al ve orada beslen. Ve şimdi birlikte bir komut vereceğiz. Her şeyin yaratıcısı, her şeyi yaratan. Şimdi en hayırlı şekilde benim şu kişiyle aramda, bla bla nokta nokta, kişiyle aramda bulunan evlilik, kontrat, sözleşme ve ruh parçacıklarının bana tümüyle ayrıştırılması ve bana ait olan enerjinin bana, ona ait olan enerjinin de benden ona gönderilmesi, teslim edilmesi emredilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Ve şimdi yaratıcının bembeyaz ışığında bu moleküller birbirinizden ayrışıp o ışıkta tertemiz yıkandığını, arındığını hayal ederek size ait olanın size dönmesine, o kişiye ait olanın da o kişiye dönmesine izin verin. Hücrelerinize bu enerjinin pıtır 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 her yere böyle yerleştiğini, size ait olanın tekrar size çat diye çekildiğini, o hissi bütünüyle hissedin. Kendinizi bütünleyin ve olduğunu hissettiğiniz anda, bunun acelesi yok, biraz bekleyebilirsiniz. Olduğunu hissettiğiniz anda teşekkür edin ve diğer kişiye geçin. Ve ne zaman tamamlarsanız kişileri, gökyüzünden enerjinin tekrardan başınızın üstüne, bıngıldak noktanıza ışık olarak girdiğini, tüm çakralarınızdan geriye geçip ayak tabanlarınızdan Dünya Ana'ya enerjinin aktığını hayal edin. Dünya Ana'ya teşekkür edin. Burada varlığınızı sürdürebildiğiniz için, burada mevcut olabildiğiniz için, köklenebildiğiniz için ve beslenebildiğiniz için, desteklenebildiğiniz için teşekkür ederim. Ve enerjiyi tekrardan ayak tabanlarınızın altına çekin. Kuyruk sokumundan kök çakra, kök çakradan kalp bölgesini biriktirin, hissedin orada. Ve gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, çalışma böyle. Şifa olsun uygulayanlara. Bu çalışmayla ilgili sorularınız, merak ettikleriniz olursa lütfen alta yazın. Deneyimlerinizi paylaşırsanız beni çok mutlu eder. Kendinize alanınızda yeni yerler açıldıkça aslında hayatınıza yeni enerjilerin nasıl hızlıca girebildiğini de görebileceksiniz. Umarım herkese ışık, katkı, destek olur. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.